Merhabalar, ben Uyuyan Bebekler ekibinden Asude Esra Gökçekli. sıfır üç yaş bebek uyku danışmanıyım. Bu videoda bebeklerin uykularını nasıl düzenlediğimizle ilgili bilgi vermek istiyorum.
Diyorum.
Bebeklerin uykularını bireysel, empatik, şefkatli, bütüncül yaklaşımlarla bebeğin bütün bir gününü, bütün hayatını, aile dinamiklerini, oda şartlarını, yani bebeğin uykusunu etkileyen bütün faktörleri değerlendirerek düzenliyoruz. Bebeğin sağlıklı uyku alışkanlıkları edinmesi için ise genellikle aşamalı yaklaşımlar uyguluyoruz. Yani bebeğin var olan uyku alışkanlığını aşama aşama azaltarak bebeğin kendi kendine uyuma becerisini geliştirmesi için destek oluyoruz. Bu süreçte bebekleri hiçbir zaman ağlamaya terk etmiyoruz. Ebeveyn her zaman bebeğinin yanında kalarak bebeğinin yaşadığı bu deneyime kimi zaman bebeğini kucağına alarak, kimi zaman sarılarak, kimi zaman saçlarını okşayarak, kimi zaman şefkatle ninni söyleyerek eşlik etmiş oluyor. Sürecimizin başında ben bebeğinizle ilgili bütün bilgileri alıyorum. Bebeğinize özel hazırladığım planı size gönderiyorum. Bir görüntülü görüşme yapıyoruz. Bu görüntülü görüşmede hem plan hakkında konuşuyoruz, hem soru cevap yapmış oluyoruz. İnteraktif bir görüşme olmuş oluyor. Süreç içerisinde her gün sizden uyku günlüklerini istiyorum. Uyku günlüklerini sizi telefonla arayarak birlikte değerlendiriyoruz ve bu şekilde takip görüşmelerimizi yapmış oluyoruz. Süreç yaklaşık olarak üç hafta bir ay kadar sürüyor. Sürecimizin sonunda bebeğimiz sağlıklı uyku alışkanlıklarına, ayına ve bireyseline uygun huzurlu uykularına kavuşmuş oluyor. Bebeklerin yeni düzene ebeveynleriyle bağlarını güçlendirerek ilişki içerisinde uyum sağlamaları benim en büyük motivasyon kaynağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileklerimle.